Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, yoğunluklu bir şekilde zayıflamayla ilgili kürler soruyorsunuz. Biz de bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda zayıflatıcı ve yağ yakıcı özellikle bir bitkisel kürü sizlerle paylaşacağız. Yağ yakıcı kürümüz zencefilli süt. Sabahları e, kahvaltıdan sonra bir su bardağı süte bir tatlı kaşığı zencefil atıyorsunuz. beş dakika kısık ateşte pişirdikten sonra dinlemeye bırakıyorsunuz. Ilıdıktan sonra da içiyorsunuz. Her gün sabahları kahvaltıdan sonra tüketeceğiniz bir bardak zencefilli süt karaciğerinizi temizler, toksinleri vücuttan atar, bağışıklık sisteminizi güçlendirir, metabolizmayı hızlandırır ve yağ yakımını kolaylaştırır. Değerli canlar, videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.